Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdürüyüm. Her pazartesi günü sizlerle yurt içi piyasa videosu paylaşıyorduk ama malum Kurban Bayramı sebebiyle borsamız bu hafta sadece 1,5 gün açık. Bu sebeple de sizlere farklı bir konu başlığıyla sesleniyorum ve konumuz değerli metaller, altın, gümüş ve bakır olacak. Buradaki değişimler ve yeni dönem beklentiler nelerdir? Soruların cevaplarını aktarıyor olacağız. Çünkü bu ay, yani Haziran ayı içerisindeki Merkez Bankası trafiği, merkez bankalarının vermiş olduğu kararlar değerli metaller üzerinde oldukça baskılayıcı bir fiyatlama davranışı oluşturdu. Altından gümüşe, işte bakıra kadar gerçekten çok önemli düşüş eğilimleri izlendi. Nitekim baktığımız zaman da bunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Özellikle metaller tarafındaki süreç gerçekten dikkat çekiyor. Hele hele büyüme temasına ilişkin varlıklarda biraz daha farklı dinamikler izlendi. Peki biz altın, gümüş ve bakırı konuşurken hangi gündem maddelerini inceleyeceğiz? Bunlara bakalım. Tabii ki ana odak noktamız Fed. Fed ne yaptı? Faizini değiştirmedi. Ama burada sürpriz olan gelişme neydi? FOMC projeksiyonlarında işte faizin tahmini olarak vurgulanan rakam 5.6 idi. Peki Fed'in buradaki beklentisi neydi? 5.10'du. Yani 2 adet daha faiz artışı süreci gündemimizi meşgul etti. Değerli metaller bunu görünce de ister istemez bir baskılanma dönemine girdi. Zaten Temmuz'a alışıktık. Yani Temmuz'da bir faiz artışı gerçekleşecekti. Ama devamı gelmeyeceği düşünülüyordu. Ama şimdi Temmuz'dan sonra da bir tane daha faiz artışı düşüncesi oluştu. Bu da ister istemez piyasalar üzerinde değerli metallerde bir baskı oluşturdu. Çünkü dolarda kuvvetlenme, Amerikan tahvil faiz oranlarında yukarı yönlü hareketleri izledik. Nitekim burada metaller baskılandı. Şu an için faiz tahminlerine baktığımız zaman da Temmuz'daki faiz artışı ihtimali kabaca %70, yani neredeyse ana senaryo konumunda. Daha sonra bir faiz artışı beklenmiyor. İşte bu sebeple de 26 Temmuz tarihine kadar gelecek her türlü data seti bu açıdan kritik olarak takip edilecektir ki bu hafta önemli merkez bankaları Powell, Lagarde, Bailey, Ueda gibi, Jordan gibi önemli isimlerin konuşmaları var. Amerika'dan PCE enflasyon gelecek. PCE deflatör de diyebiliriz ya da kişisel tüketim giderleri fiyat endeksleri listesi diyebiliriz. Amerika'dan büyüme rakamı var. Dayanıklı mal siparişleri var.
İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var gibi gibi. Yani biz Kurban Bayramı tatilinde olurken global piyasalarda önemli haber akışları var. Bu sebeple de bu gelecek haberlerin sonuçları buradaki tahminlerde değişimlere sebebiyet verebilir. Gerçekten Temmuz sonrasında Fed o projeksiyonlarda bahsetmiş olduğu ek bir adet daha faiz artışı yapacak mı yapmayacak mı? Değerli metaller aslında bunun fiyatlama içerisine girecek. Eğer bu iki tane daha faiz artışı olacaksa değerli metallerin baskılanması şaşırtıcı olmaz. Ama iki taneden bir taneye düşerse o zaman değerli metallerin düşüşü sınırlarını gibi gibi. Bunların hepsini dikkatle takip ediyor olacağız. Tabii burada baktığımız zaman da işte PCE fiyat endeksi tarafında Amerika'nın beklentilerini incelediğimiz zaman da yıllık bazda %3.8 beklenti söz konusu. Çekirdek PCE'de 4.3. Baktığımız zaman bizim son rakamımız neydi? Çekirdek 4.7 idi. Yani daha fazla bir düşüş bekleniyor yılın kalan bölümünde. Burada tabii faiz tarafına da bakmak lazım. Şu anda 2023 için 5.35 görüntüsü bekleniyor. 2024'te de 3.90. Yani biz zaten şu anda 5.25'teyiz. O yüzden de çok fazla faiz artışı beklenmiyor gibi duruyor. Ama tabii ki biz projeksiyonlarda iki tane faiz artışı beklentisini fiyatlama alanı içerisine dahil etmeye çalışıyoruz. Şimdi değerli metaller tarafında altın, gümüş, bakır, bunları hem Fed faiz tarafı hem büyüme dinamikleri tarafında odaklanabiliriz. Büyüme dinamiklerini konuşurken işte bakıra bakıyoruz, gümüşe bakıyoruz. Genel Fed projeksiyonlarını inceliyoruz. Altın tarafının hareketlerini değerlendiriyoruz. Ve baktığımız zaman da işte şu anda tablomuzda Amerikan 10 yıllık tahvil faiz oranı var. İşte dolar endeksi var. Onun dışında altın ve gümüş fiyatlarına var. Baktığımız zaman da işte Amerikan 10 yıllık tahvil faiz oranı kabaca baktığımız zaman işte nereler burası? İşte Mayıs'ın 11'i, yani Mayıs ayından itibaren tahvil faiz oranlarında önemli yükselişler var. Altın, gümüş aşağı yönlü çakılıyor. Dolar endeksi de yükseliyor. Sonra baktığımız zaman bir zikzak hareketi var. Amerikan tahvil faiz oranı 10 yıllıklar biraz zikzak yapıyor ama dolar endeksinde önemli düşüşler var. Baktığımız zaman altın, gümüş tarafında da belli bir tabii ki stabil. Gümüş bu noktada bir miktar daha toparlanıyor ama daha sonra bakın tekrardan altın, gümüş tarafında düşüşler devam etmiş ve burada da işte dolarda yukarı yönlü hareketler var gibi. Yani belli başlı noktalarda Amerikan tahvil faiz oranı korelasyonu, belli başlı noktalarda dolar endeksi korelasyonu var. Bazen dolarla altın, gümüş birlikte yükseldiği zamanlar da oldu ya da tam tersi düştüğü zamanlar da oldu. Piyasanın konsensusunda değişiklikler arz ediyor. Tabi ister istemez bu son değişimler piyasa fiyatlama reaksiyonları üzerinde etkili oluyor ve bazı göstergeler bize bu noktada Bir şeyleri gösteriyor. Mesela şu anda karşımızda olan grafik SPDR Gold Charts, yani altın ETF'i ve ETF tarafına baktığımız zaman diplerden oluşturulan trend çizgisinin son mevcut hareketlerle birlikte, yani kabaca baktığımız zaman da işte ne zaman diye soracak olursak yine bu bölgeye geldiğimiz zaman da Haziran ilk haftası olarak vurgulayabiliriz. Burada bir kırılım yaşanıyor ve mevcut sürecin altına sarkıyor. Yani ETF'lerde aşağı yönlü bir reaksiyonun olduğu görüntüsü bazında baktığımız zaman da burada demek ki bir miktarda aşağı yönlü baskının ön planda olduğunu görebilmekteyiz. Kabaca baktığımız zaman buralar 182 civarlarında. Zaten biz hatırlarsanız daha önce de 185 seviyesine atıfta bulunmuştuk. Bu bölgenin altında kalıyor. Şu anda da 182'nin altında aşağı yönlü bir ETF görüntüsü var. Yani burada altında altın teması içinde bir negatif beklenti olduğunu söyleyebiliriz. Peki altın gümüş tarafına baktığımız zaman nasıl yorumluyorduk altın gümüşü? Basit pay payda mantığı, altın ve gümüşün düştüğünü son hareketinde bir düşüş eğilimi oluşturduğunu görüyoruz. Peki burada baktığımız zaman rasyo düşüyorsa, altın gümüş düşerken rasyo düşüyorsa o zaman altın daha fazla düşmesi lazım. Ama son hareketlerde dikkat ettiyseniz rasyo yükseliyordu. O zaman gümüşün bu noktada daha fazla değer kaybetmesi lazımdı. Nitekim zaten performans anlamında da daha fazla değer kaybettiğini görmüş olduk. Şimdi bakın dikkat ettiyseniz şurada rasyo düşüyor. Rasyo düşerken altın ve gümüş düşecek olursa o zaman altının daha fazla düşmesi lazım. Rasyo düşerken eğer altın gümüş yükselecekse o zaman gümüş daha fazla değerlenmesi lazım. Yani yukarı yönlü bir hareket izlenirse gümüşün daha fazla popüler olması, aşağı doğru düşüşlerde de altının daha fazla değer kaybetmesi gerekliliği olduğu bir süreçten geçtiğimizi söyleyebiliriz. Tabii bunlar işin mevcut görüntüsü. Tabii bir yandan da büyüme cephesinde şunu da vurgulamakta fayda var. Altın için konuşuyoruz ama gümüş ve özellikle bakır tarafında da büyüme dinamikleri. Şimdi bu hafta Amerika'dan büyüme var ki birinci çeyrek verisi, çeyreklik verisi 1.4'lük bir beklenti var. 1.3 önceki veriydi. Bu projeksiyonlarda da %1 gibi bir yukarı yönlü revizyon söz konusu oldu. Bu açıdan büyüme tarafında iyi bir beklenti söz konusu Amerika tarafında. Bu güzel ama Çin tarafı iyi değil. Hele ki 1 ve 5 yıllık kredi faiz oranlarında 10 baz puan indirim yapmasına karşın 5 yıllık yani mortgage'e dikkate aldığımızda beklentinin altında kaldığını gördük. 15 baz puan indirim bekleniyordu. 10 baz puan indirim geldi. İlaveten de işte Amerikan yatırım bankalarından işte Goldman Sachs gibi önemli kurumlar büyüme temasında Çin tarafında aşağı yönlü revizyonlar gerçekleştirdi. Yani biz bunu çok net bir şekilde Çin ekonomik toparlanma için almış olduğu aksiyonların piyasa tarafından yetersiz görüldüğünü, kurumların da Çin'e ilişkin büyüme tahminlerini aşağı çektiğini görüyoruz. Bu da büyüme için bir olumsuz senaryo. Bu da ister istemez tabii ki büyüme dinamikleriyle hareket edecek varlıklar üzerinde de bir baskı oluşturuyor diyebiliriz. İşin aslında mevcut yorumlaması makro tarafta bunlar. Nelere dikkat edeceğiz bundan sonra? Büyüme, enflasyon, faiz dinamikleri önemli olacak. Tabii ki Fed ana odak noktamız olacak. Çin'e ilişkin gelişmeler dikkatimizi fokusumuzda olacak. Dolar endeksi, Amerikan tahvil faiz oranlarının gelişimini dikkatli takip ediyor olacağız ve ara varlıklar, ara göstergeler, işte büyümedir, enflasyondur, istihdamdır, bunlarla alakalı da gelecek data setlerini sürekli takip ediyor olacağız. Çünkü 26 Temmuz'a kadar gelecek veri setleri bundan sonraki süreci yorumlayabilmemiz açısından da önemli olacaktır. Biraz önce Amerikan tahvil faiz oranı ile birlikte bir korelasyon grafiği paylaşmıştık. Şimdi de GCM MetaTrader 4 içerisinde yer alan tahvilin fiyatıyla faiz arasında bir ters ilişki var biliyorsunuz. Bu sebeple de tahvilin fiyatı düşerse faiz yükselir. Tahvilin fiyatı yükselirse faizi düşer gibi. Şimdi bakın burada bakır da ekledik. Son döneme baktığımız zaman ons altında, gümüşte bir düşüş eğilimi var ve burada dolar endeksinde belirli bir stabil, burada da dikkat ettiyseniz tahvil fiyatında belirli bir makas eğilimi var. Yani altın, gümüş ve bakır cephesinde özellikle gümüşte daha fazla düşüşler oldu. Altın da buna eşlik etti. Bakır da belli bir oranda hareketlerini sürdürdü. Yani biraz ayrışmaların olduğunda çok net bir şekilde görebilir. Hatta burada petrol dinamiklerini de ekledim ki en azından büyüme cephesindeki süreci de görebilelim diye. Bakın dikkat ettiyseniz hani Amerikan tahvil fiyatı çok ciddi düştüğü zaman, yani faizi çok ciddi yükseldiği zamanlarda zaten buna çok net bir şekilde eşlik etmiştik. Dikkat ederseniz bakın bakır cephesinde bir yukarı yönlü reaksiyonlar var. Yani dolarda kuvvetlenme eğilimi söz konusuydu. İşte Amerikan tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareketler vardı. Ama bakır burada potansiyel bir yükseliş eğilimi konulmuştu. Bakırın kendi iç dinamiklerindeki özelliği ilaveten de büyüme denklemi birazcık daha gündemi meşgul etti. Petrol dinamikleri de büyümeye ek olarak da bir OPEC sürecinden geçti. Üretim kesintisi haberi işte vardı, yoktu. Bununla alakalı süreçler, mevsimsellik faktörleri, üretim kapasitesi açıklamaları gibi belli başlı senaryolarda gündemimizi oldukça meşgul etti. Şimdi bu bilgiler dağarcığında aslında işin artık fiyat analizine geçebiliriz. Şimdi altının uzun vadeli konjonktürü hazır şu anda Ayın kapanışına da geleceğiz. O yüzden de aylık grafiklere de bir şöyle göz atalım. Zaten daha önceki video çalışmalarımızda altınla alakalı aylık grafikte 2000 dolar üzerinde aylık kapanış olamadığı için bir soru işareti yarattığını, hatta 20 aylık üstel hareketli ortalamaya bir gerileme ihtimali üzerinde durmuştuk. Nitekim bakın, yani daha önceki yıllarda da 2075'leri test etmesine karşın 2000 doların üzerinde aylık kapanış görmedik. Bu sebeple de bir baskı söz konusu. Bu baskı son gelen gündem maddeyle birlikte alt ortalama yani 1847 20 aylık üstel hareketli ortalama düşerse buna şaşırmayacağız. Önemli olan buradan destek alıp almayacağı. Yani devamı gelecek mi? Çünkü ana destek bakın 50 aylık üstel hareketli ortalama 1733'lerden geçiyor. Yani bir tehlike var. Gerçekten hani 1847'ye sanki düşecekmiş gibi duruyor ama 1733 gerçekten var mı? Şimdi bir yandan da insanlar gram altına odaklanabiliyor. Evet, dolar Türk lirası gram altını çekti yukarı. Ama dolar daha ne kadar gidebilir? Bir doygunluğa gelirse burada ons altın dinamiklerine bakacağız. Evet, FED faiz indirecek. Ons altın yükselecek. Ama onun öncesinde dip neresi? İşte bu sorunun cevabı önemli. Bu sebeple de 1847 şu an destek konumunda. Aylık kapanış 1847'nin altında kalmadığı müddetçe problem yok. Ama buraya geri çekilme ihtimali var. Bu geri çekilme ihtimali de haftalık bültenimizde ara ara size sosyal medyada paylaştığım grafikte çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu ihtimal kuvvetli. Burası daha önce istisnaydı. Neden? Ortalamanın üzerine çıktığı için. Ama dikkat ettiyseniz ortalamanın üzerine çıkamadı. Sürekli baskı gördü. Bu açıdan 1976'nın altında, yani buradaki 50 günlük basit hareketli ortalamanın altında kaldığı müddetçe ons altında biraz önce paylaştık o 1847'lere kadar geri çekilme ihtimali var. İşte burada 1910'lar, 1890'lar, yani bu ara bölge önemli. Kırılması lazım. Kırılırsa evet, söylediğimiz bölüm test edilme ihtimali kuvvetlenir. Oraya geldiği zaman tekrar bakacağız. Eğer burası destek görürse bir toparlanma eğilimi, ama dikkat edersin bakın toparlanmalar ortalamanın üzerine kalıcılaşmıyor. Yani bu yükselişler aslında tekrardan bir negatif hareketi için önemli bir avantaj gibi duruyor. İki yönlü işlem forex piyasasını temsil ettiği için. Bu açıdan yeni yükselişler için ya 1847'nin gelip buradan dönüşünü beklememiz lazım ya da 1976 yani 20-50 günlük basit hareket ortalamanın üzerinde kalıcılaşmaya ihtiyacı var. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Gümüşe bakalım. Gümüş tarafında da 21.60 hareketli ortalamamız, yani 50 aylık üstel hareketli ortalamaya yaklaşıyoruz. Burada bir baskı var.
Bu baskı nasıl ons altında 1847 önemliyse gümüşte de 21.60 önemli. Buraya geldiğinde ya da buraya yaklaştığında verilecek reaksiyonu dikkatli takip ediyor olacağız. Haziran ayında, bakın Haziran ayında nerelere kadar geldik biz? Kabaca şuraya baktığımız zaman 22'lere kadar bir geri çekilme hareketini görmüş olduk. Devamı gelmedi henüz. Bu bir dönüş mü değil mi? Bunu dikkatle takip ediyor olacağız ama 21.60 gerçekten önemli. Yukarıda da 26.15 var. Yani 30 doları konuşacaksak 26.15 doların geçilmesi lazım. Peki oraya çıkar mı? 21.60 ilk destek, kritik bir bölge. Aylık kapanışa buradan bakacağız. Biraz daha yakın dönemden bakacak olursak dikkat ettiyseniz 26.25'lerden düştü. 24.50'yi kırdı. Ortalamaya geldi, toparlandı. Buradan dönüş yaptı ama 24.50'yi geçemedi. Geçemek için baskı gördü. Şimdi tekrar ortalamanın altına sarktı. Öncelikle şu anda bu ortalama kaçtan geçiyor? Hemen buradan oklarımızı ekleyelim. Buradan seviyeyi de bakalım. Kabaca 22.96, 23 diyelim. 23'ün üzerinde günlük kapanış yapabilecek mi? Yapamayacak mı? Yapamadığı müddetçe bir miktar düşüş eğilimi nereye kadar? 20.85'lere kadar bir düşüş eğilimi içerisinde görebiliriz. 21.95, 20.85 alt bölgede önemli destek konumunda. Şimdi bir dönüş var. Evet, kıymetli, 23'ün üzerinde kalıcılaşması lazım ki o zaman 24.50'leri görelim. Ama nasıl ons altında işte 1976 ortalama kritik diyoruz. Burada da gümüşte de 24.50. 24.50 geçilmediği müddetçe hala soru işaretinin olduğunu söylemekte fayda var. Gelelim bakıra. Bakır tarafında şimdi Mart 2020'den Mart 2022'ye kadar, yani 2 yıllık periyotta muhteşem bir hareket gördük. Trend yönlü hareketi. Sonra Mart 22'lerden kabaca baktığımız zaman 2022 Temmuz'a kadar, yani bakın 2 yılda oluşan yükselişi 4 ayda %61.8'ini verdik. Bakın çok net bir şekilde. Sonra bir zikzak var. Aşağıda 3.14, yukarıda 4.31 sıkışma eğilimi var ve bu sıkışmada 21 ve 34 aylık üstel hareketli ortalama kontrol bölgesi. 4.31'e doğru çıkacaksa ortalamanın üzerinde aylık kapanış yapması lazım. Eğer 3.14'lere düşecekse ortalamanın altında aylık kapanış yapması lazım. Aylık grafik olduğu için aylık kapanış, yani 3.79'da 3.88 bölgesine dikkat edeceğiz. Bu bölgenin üzerinde mi altında mı aylık kapanış yapacak? Buna bakmamız lazım. Buna göre de bant bölgesinde neresi gündemimizi meşgul eder? Bu sorunun cevabı için önemli olacaktır. Biraz kısa vadeli odaklandığımız zaman dikkat ederseniz bakın çok önemli bir yükseliş trendi vardı. Ve bu yükseliş trendi son hareketler nezdinde kırıldı. Hatta bunu biraz daha bu şekilde yaparsak bakın Çok net. Yani gerçekten önemli bir burada yükseliş trend ivmesi vardı ve bu ivme kırıldı. Bu sebeple aşağı yönlü baskının devam edebilme senaryosundan bahsediyoruz. Bakın çok önemli bir trend var. Bu trend kırıldı. Bu sebeple de şimdi teorik anlamda baktığımız zaman da şurası kırıldığı için bir düşüş var. Retest yapmadı. Şu şekilde yaptı. Bu sebeple de hani 3.85 ile 3.87, pardon 3.85 3.88 bölgesi olarak vurgularım. Küsuratları ve binleri vurgulamamak için daha kolay vurgu yapabilmek için 3.85 3.88 bölgesi geçilmediği müddetçe aşağı yönlü bir baskının varlığından konuşabiliriz. İlk etapta 3.78 dip bölgesi, daha sonra diğer bölgeler gündemimizi meşgul edebilir. Yani bakır tarafında da aşağı yönlü bir beklenti söz konusu. Yani baktığımız zaman altında, gümüşte, bakırda aşağı yönlü reaksiyonlar var. Bunu destekleyen makro gelişmeler var. Hem bu haftanın geneli hem de Temmuz ayının geneli itibariyle gelecek haber akışlarına bakacağız. Düşüşleri destekleyecek her haber trendi de destekleyeceği için hızlanacaktır aşağı yönlü hareketler. Eğer bu varlıklar yukarı yönlü desteklenecek bir haber akışıyla gündemimizi meşgul ederse o zaman kritik eşik bölgelere geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Bunlara bakmakta fayda görüyorum. Hem aylık grafiği paylaştım, aylık kapanışlara odaklanabilmeniz için hem de kısa vadeli grafikleri paylaştım, kısa vadeli reaksiyonlar nasıldır diye görebilmeniz için videomuzu da burada tamamlamak istiyorum. Tabii ki biz yurt içi tarafta bayram tatiline gireceğiz ama yurt dışı piyasalar uyumayan bir piyasa. Bu sebeple de Forex bültenlerimizde de sizlere bayram boyunca hizmet veriyor olacağız. Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Sağlıkla, keyifle, afiyetle bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Herkese iyi bayramlar diliyoruz ve bu süreçte de işlem gerçekleştireceksiniz de başarılı işlemler dileriz.